Gerekli cevabı Cemil Çiçek verdi zaten. Hakan Şükür'e bu ahlaki değil, etik değil dedi. Sayın Arınç da gerekli cevabı verdi. Sayın Arınç da ben olsam yapmazdım dedi. Hakan Şükür'e diyorum ki bana öyle avukatların aracılığıyla ihtarname çekeceğine yüreğin varsa gel mecliste, kürsüde tartışalım. Eğer Türkiye'nin sorunlarını benimle tartışacak gücü, cesareti varsa gelsin bir televizyon programına, onun seçeceği bir kanalda birlikte Türkiye'nin sorunlarını tartışalım. Ben düşüncelerime ket vurdum, büyüklerim bilir diyen bir milletvekili, şike ile ilgili düzenlemede bile konuşmayan bir milletvekili beni de susturmak istiyor. Bir anlamda tehdit ediyor yani sana dava açarım diye. Bunlar bana vız gelir tırıs gider.
Efendim onun başka
Gündem değiştirmeyin.
Evet, yani bunu Hakan Şükür'ün milletvekilliğinden umudunu kesmiş herhalde ki yorumculukla ve şeyle uğraşıyor.
Hanımefendi, o amaçla toplanmadık biz burada.
Bana dava açmakla uğraşıyor. Ama açsın, mahkemeler orada.